Aa, light edit gelmiş. <laughs> Ya bunu ama koydun ama Light'cım bunu biz sana küfür yemeyelim. Dur bakalım. Ekran niye istemediniz lan? Batuhan bugün sen var ya çok üzüldüm lan sana. Ekran bile paylaş demedi amına koyayım ya. Canım sıkıldı yemin ediyorum ya. Hadi ekran paylaşayım Batuhan'ım.
Paylaşsana kankam ya. İzleyelim de.
Paylaştım amına koyayım ya. Senin o kıllarının yerim.
Eyvallah.
Gülüş lan.
Oğlum sen bir şey izliyorsun. Çağrı durdursana videoyu.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Bak deli ya bak.
Dil yoksa hakim bey den de can durmaz.
Salak ya.
Dostum dermanım yok.
Ya. Bunun var ya beyninde bir şeyleri eksik.
Eyvah.
Deli ya.
Manyak ya.
Efendim? Efendim?
Ben otobüs şoförü olsam
Koydun mu? İzleyeyim
Baba bu oyunda neler yaşanıyor ya amına koyayım. Ben bu oyunun daha bir kere düzgün yoluna gidebilen iki tane tır yan yana göremedim ya. Vallahi ben de bu sokacağız beni sektöre ya. Bu oyunda daha abi bir tane göremedim ya. Normal video göremedim ya.
Ya senin ananı oğlum ETS oynuyorsun ETS.
Ne yapıyorum?
Tırcı RP'si.
C mi giriyor?
Neye bakıyorsun lan? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
A A.
Galiba.
A var.
C'de var.
Long'da da var evet, ben dönmüyorum.
Ah be.
Neden kurumuş boğazım çaldığında bardağındaki şeyi içiyorsun? Boğazım kuruyor.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yola.
Yani sanat eserlerinin hayatımızdaki etkileri bunlar.
Akasya AVM'ye gittim alışverişe. Alışveriş yaptık, çıktık. İki tane çocuk var böyle.
Bugün Twitch Rivals'ta da birinci olduk. Tebrik ediyorum tekrardan tüm takımları.
Tebrikler.
Harbiden söylüyorum 10 numara bir olay oldu.
Helal.
O kadar şaşkınlık ki yani. Hala da son karar mı, son mu, sahne yani geldi mi, puanlama gerçek mi falan diye böyle olduktan böyle bir saat daha kadar böyle bir endişeli bir bekleme durumu söz konusuydu. Harbiden tebrik ediyorum tüm takıma, sevgili kaptana, yani Kemal'e. Vallahi helal olsun ya. 10 numara bir başarı oldu ya. Değişik bir hissiymiş lan ilk defa böyle bir hissiyatı yaşamak. Adamlar oğlum Twitch Rivals'ın kendi chatinde Türk bayrakları falan filanlar böyle inanılmaz aktı yani. Çok iyiydi. Kojira Bloom bizi 80 kişi hostlamış. Oo Mert Bey yayında mıydınız ya? Kojira Bloom hoş geldiniz.
Aha.
Mert Bey hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş geldin Mert Bey abi.
Allah razı olsun host için. <laughs>
Allah razı olsun Mert Bey.
Ya bu adamlar ne yapsın amına koyayım ya. Bilgisayarımı aldı, laptop hediye etti. Anakartından tuttu şey yaptı, hostumu attı daha ben. Bana ne, sadece yayın yapmak kalıyor bana. <laughs> Daha ne yapayım ya? Ya bu adamlar ne yapsın yani? Harbiden Allah razı olsun. <laughs> Geldi Macchiatello Ice Caramelletto'mu ısmarladı.
Ney?
Ice karamel limi ısmarladı. Buzlu. Soğuk. Onu da amına koyayım kendileri getiriyorlar. Biz kendimiz yaptık yani, anladın mı? Ben çıkarken huysuzluk yarattım yani. Dedim ki bu niye, bu fiyat niye böyle bir dedim ya. Ice caramel macchiato içtiniz dedi. Dedim ki yani onu içmeye de bilirdim yani. Senin bana getirdiğin ürünlerden ice caramel macchiato yapmaya da bilirdim amına koyayım yani. Anladın mı? Hadi oradan yani çay yapsam ben. Çayın parasını mı ödeyeceğim? Böyle bir salaklık saçmalık olabilir mi ya? Bana getirmiş işte bir tüp süt getirmiş. Bir tüp karamel getirmiş. Bir kahve getirmiş falan filan. Hepsini amına koyayım karıştırıp ben kendim imkanlarımla ice karamele yaptım. Yapamayabilirdim.
Yani genç çocuklar böyle bakıyorlar falan, gülüyorlar, tamam mı? Ben de dedim çekiniyorlar herhalde. Gittim yanlarına, dedim ki hani böyle fotoğraf çekinmek istiyorsanız dedim şey yapmayın. Çocukların da abi sen kimsin dedim.
Beyefendi bir bisiklet çağırıyoruz acaba. Bir sizin yakınınızda olsası bir tane bile bisiklet olmaz, koşardım. Anladın? Siktirin gidin koşun. Herkes gergin. Herkes gergin. Beyler şu tarafta inanılmaz derecede bir burgerci var. Görmeniz gerekiyor. Çabuk hadi siz de benimle birlikte gelin. Acele edin çabuk hadi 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 hadi. Gördün mü bak herkes bizimle birlikte koşuyor.
Trafikte ne yaparsak Allah korusun hapis cezasıyla şey olur. İnsan canı kastetmek haricinde.
Onun dışında ekstra bir şey yok ya.
Amirim ben size bir şey itiraf etmek istiyorum.
Efendim.
Ben 3 kere kırmızı ışıkta geçtim ananı.
Bir mezun lan? <laughs> Ya salak.
Allah çarpsın 3 kere geçtim amirim. Böyle yürekli olun yeri geldiği zamanla da, anladın? Böyle yürekli olun, itirafçı olun.
Nice lan.
Spike B'de düştü.
Taş küçük geldi.
Tunnel.
Taş küçük geldi.
Gözlüklerden görülüyor. Gözlüklerden mi ghostlayacaksın yoksa? Eğer onu da yapıyorsa kimse kusura bakmasın ama o adam...
Ya Neco, bu mikrofonu konuşuyorsun ya. Bu mikrofonunu kapatsana kanka. Bunu sök kıralım bunu ya. Harbi söylüyorum. Anksiyetem azdı yine. Bunu ya yukarı al ya aşağı al ya bunu çıkart ya kanka. Öpüyorum, ben de seni öpüyorum. Ha, çift PC'de biri mikrofon Discord'a gidiyor, biri normal yayına gidiyor. Anladım, ben tek PC yayın yapıyorum ya. Anladım.
Bari şunu açayım da amına koyayım söz olmasın, çift PC hissiyatı yaratalım.
<laughs>
Ben de böyle takılayım ki.
Oha Çağrı abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Söyle.
Tamam neyse.
Ya söylesene amına koyayım, merak ettirdin ya. Oğlum söylesene. Karaman.
Sinir eder ya.
söylesene Karaman.
Adamı hastalık hastası eder
ya. Yemin ediyorum dertsiz dert sağlayıcısı ya bu amına kodum.
Ha, siktir et boş ver ya. Yayın yap abi sen.
Yayınlı yap mı?
<laughs> Seviyorum seni abi.
Söylersen belanı sikeyim seni.
Yayınlı yap dedi ya ben ona.
Aa, gelmiş La oyuna.
Yayınlı yap diyor.
Gelsene bir şey diyeceğim.
Rahatsız amına koyayım.
Sen mi vurdun?
Kim vurdu yo?
Kanka! Kim niye buraya attın lan? Gerizekalı!
Oğlum o kadar vuruyor mu lan?
PUBG oynayalım mı lan biz de? Batuhan.
PUBG mi?
He, hayatta kalmacalı ama hayatta kal.
Oynayalım.
Ben sana kitap okurum. PUBG'de bir yere sağlam bir yere çekersin.
Vallahi mi lan?
Kitap okurum orada dövüşmeden.
Süper.
Kavga etmeden takılacağız yani.
Aradığım hayat.
Keşke ben de.
Sakin
Ben var ya hiç kaza yapmam bu oyunda ha.
Orospunun oğlu öyle durulur mu?
Çarpışma yok ki burada.
He yok muydu?
Oğlum burada.
He, ama o kadar iyi bir sövüyorum ki koyayım.
Adam öldürür, adam ölür. Ölür şimdi adam, orada adam ölür. İlk defa öldüremedim. Tutma! Lan! Tutma. Ya bir bırak patates, bir bırak domates, bir bırak ya. Ya bıraksana sosis! Ya domates bir sal beni ya. Aa! Kafama vurdu. Dışarı! Dışarı! Aa! Aa, geçti. Bu bölüm bitsin, acilen bitsin burası. Anksiyetem azdı.
Oh.
Lan. Öyle yemezler artık. Bu da böyle bir şeydi. Öyle yemezler artık. Orada artistliğimi yapıp çıkmalıydım <laughs> bence.
Birazdan sen de uçacağını söylesem kehanet doğru der misin? 3. Dur lan daha başlasaydım <laughs> Allah Allah. Kehanet doğru mu? 3 saniye sonra uçacağını söylediler. 3. Ya yeter, kehanet doğruymuş diyorlar. 3 2 1. Lan 3 dedim yine uçtu.
Ali nasıl yürüyor Ali? Ali biçim değil mi? Ali biçim değil Ali biçim. Küçük Ali mi?
Küçük Ali.
Mafya Ali.
Mavi hali bir de hareket şu. Şöyle yap. Bak şöyle yap. Aynen. Evet. Yani bir de şöyle yap. Bir de böyle.
Seni yeneceğim İstanbul! Aa! Soyka para, lanet para, hepiniz para uğruna köpek oldunuz, kul oldunuz. Allah belanızı versin, evet.
Çağrı Ergün'ün profesyonel Valorant oyuncusu olduğunu kanıtı. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Ta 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 ta. Gel lan hadi gel. Bütün yiyorsa gel şimdi abi.
Ha kapak iş ya. Bu da kapak olsun. Helal lan light edit vallahi.
Bir tane vurayım ha buradan. A'dan arabı B'deler. Bana acilen info vermeniz lazım. Döndüm A'ya. A'dan bir ses aldım.
Hepsini öldüreceğim şimdi.
Lan benimle ne alaka? Beni nereden gördün? Bak. Bir kill. İki kill. Üç kill. Çok güzel Çağrı. Arkalarındasın. Helal olsun. Ne yaptın?
O tarafa git. Geri döndüm.
Nereye bakıyorsun ya?
Denedim. Enti enti enti. Enti desene sen bana.
Enti enti.
Arkadaşlar o Q'yu niye attım? Taktiksel bir Q'ydu o. Sorgulamayalım.
Kaç AWP save'ledik?
Bende var valla.
Sen de iki, sen de iki.
Ya sabır ya Allah.
Hatta onun yere düşmesinden mutlu olurdum. Çünkü orada bir savaş var. Onu bitmez.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yapıyor kedi orada?
Buradan bir anda kapıdan hareketlendi. Koştu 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 koştu. Direkt cama doğru aklım çıktı ya.
Bizim yayını mı izliyordu acaba?
Baylar komik bir şey söylemek istiyorum. Gidiyorum. 31. O hayatımda duyduğum en komik şey.
Sen Cyber'ın ekipte misin Andy?
Aynen.
Çalma s**erim belanı. Bak ben bu soruyu biliyorum.
Ne oğlum dur önümüz açılsın dur.
Çağrı abi.
Ya Karaman siktir git ya.
Bir şey diyeceğim. Deve kuşların gözleri beyninden daha
Ben de geliyorum arkadan.
Anlamadım Karaman, bir daha söyle. Söyle Karaman bir daha.
Karaman bir daha söyle. Hadi. Oğlum bir daha söyle. Az önce söylediğini bir daha söyle. Duyamadım yani bak. Video sesini. Oğlum hasta mısın sen? Bak ellerim titremeye başladım bak Karaman. Söyle ne Karaman, ne söyledin? Lan gülme lan.
Allah Ya Resulallah.
Gülme oğlum, gülme lan. Amına kodumun rahatsızlığı. Söylesene amına koyayım. Lan niye gülüyorsun?
Nefesim kesildi.
Kardeşim anlat, komik bir şeyse biz de gülelim. Anlat.
Böyle ya bu.
Kanka bunu banlama zamanı geldi herhalde ya. Bunu Nuri şimdi olacaktı var. Bunu 3 gün uzaklaştırmıştı bunu Nuri şu anda bu hareketlerinden dolayı. Nuri kardeşim gitti, burada çoluğun çocuğun makarası oldum ya.
Bak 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 bak.
Bir tane vuracağım şimdi kafana, bir tane vuracağım şöyle ben. Böyle vuracağım abi. Tokma kafayı çalar gibi. Böyle kafana böyle böyle vuracağım. Kafayı çalar gibi vuracağım böyle kafana. Allah Allah ya.
Ya Karaman ya.
İleriye bak.
Ben de bekle, ben de geliyorum.
İleriye bak kanka, bu ne?
Nereye gitti?
Nereye gitti lan o? Yakalayın onu. Bana bak ulan avradınızı Yakala yakala yürü.
Zeki çıktı amına koyayım, koş.
Bir can, ikisi de bir can. Lan!
Vay amına koyayım.
Helal!
Sola biraz.
Helal oğlum. Helal. Mark.
Düşecek. Çözüyor.
Helal! Helal lan sana! Helal lan!
Oh! Helal be! Vurdum. Sen nesin ya?
Yes! Yes! Beno! Ubeka!
Helal!
Oğlum çok iyi ya.
Bir geldi. İki. Oh!
MR çekileceğiz abi boyundan. Boyundan MR çekilirken Westeros'taki köleler gibi halka takıyorlar abi boynuna. Halka boynuma yetmedi. Dedi ki nefes alabiliyor musun? Evet dedim. Rahat mısın dedi. Hayır dedim. Kaç dakika sürecek dedim. 10 dedi. Dayanırız. 10 dakika böyleyim. Sonra zaten biliyorsunuz MR dediğiniz alet başlıyor abi.
Çok kötü bir şey ya.
Çiçu, çiçu, çiçu. Çakaca, çakaca, çakaca. Pu, pu, pu. Sesler geliyor. 10 dakika bunu dinliyorsun abi. Sonra diyor ki geçmiş olsun. Rahat mıydınız? Ha dedim, çok rahattı. Valla.
Benim gönlüm
Bunu ben de yapıyorum ki.
Ya. Sen 4 yaşındayken ne yapıyordun 4 yaşında? Sümüğünü yiyorsun.
Ben 4 yaşındayken ne yapıyordum biliyor musun? Böyle yapıyordum. Oyuncaklarımı birbirine vuruyordum böyle. Böyle vuruyordum. Anne! Anne! Tövbe yarabbi ya Resulallah. <laughs> Benim bulut bisiklet tekeri mi kemiriyor? <laughs> Harbi mi diyorsun? Ben de hani yayındayken hatırlamıyorum ki o sahneleri. Ben de editlerden hatırlıyorum ne yapmışım o yayında diye. Vallahi hatırlamıyorum. Dün gece zaten sarhoş gibi oldum yani. Yayın sonlarına doğru böyle kafam güzelleşti yemin ediyorum. Light edit paralar yatmış. <laughs> Aynen öyle. Şimdi ben bir sahnem fazla konulmuş light edit. Kaç para daha ödemem gerekiyor? Çağrı hem deli hem zorba hem de çok tatlı ya. Betül çok teşekkür ederim. <laughs> Direkt sıkıntılı bu ya. Deli. Ablacım gay o. Ya Allah belanızı versin artık ya. Ya Semih!
Gay mi demişler senin için?
Gitti, bir kişi daha gitti ya.
Nasıl ya bilmiyordum, teşekkürler.
Gitti.
Rica ederim, uyarmak bizim işimiz. Niye senin işin uyarmak? <laughs> Ya oğlum manyak mısınız ya? Niye YouTube videolarının altında böyle kızların altındaki yorumları altında böyle benim hakkımda cinsel eğilimimin affedersiniz farklı türlü olduğunu belirli ediyorsunuz? Olabilir ama değil. Allah Allah ya.
Tanımışlar Çağrı.
Kanka ya.
Abi.
Abi.
Ulan ne güzel yorumlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum ha.
Çağrı abi.
Efendim Karaman.
Efendiler kovalasın seni.
Buna banlasanıza. Banlayın bunu. Banlayın bu kendine bir gelsin. Banlayın ipneyi. Uzaklaştırın bu Discord'dan. Banlayın. Attın mı?
Yolladım.
Ha, helal olsun. Piçe bak ya. Ne yiyor ne içiyor belli değil ama vodka vişne mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadım ya. Gelip gelip bana sarıyor ya.
Efendiler yesin seni.
<laughs> Rahatsız amına koyayım ya. Hayret bir şey ya. 2 dakika şurada takılıyoruz, muhabbet ediyoruz. <laughs>
<laughs>
Allah Allah.